Merhaba. Diyetisyenlerin müşterilerini etkili bir şekilde yönetmelerine yardımcı olmak için tasarlanmış yapay zeka destekli sohbet robotu DietGPT'nin kullanımına ilişkin bu hızlı eğitime hoş geldiniz. Bu videoda kayıt süreci, kontrol panelinizde gezinme, GPT modelinizi özelleştirme, test etme ve ödemeleri yönetme konularında size yol göstereceğim. İlk olarak kayıt işlemiyle başlayalım. Bir uzman olarak bir hesap oluşturmanız gerekecek. Kayıt sayfasına gidin, adınız, e-posta adresiniz ve tercih ettiğiniz şifre dahil olmak üzere bilgilerinizi girin ve ardından kaydol düğmesine basın. Bir onay e-postası alacaksınız. Hesabınızı etkinleştirmek için içindeki bağlantıya tıklamanız yeterlidir. Giriş yaptıktan sonra kontrol panelinize ulaşacaksınız. Burada müşterilerinizin kapsamlı bir görünümünü, danışan listenizi, kendinize özel yapay zeka asistanınızın dosya yükleme ve test ekranı ile ayarları bulabilirsiniz. Kontrol panelinizde Expert ID olarak göreceğiniz referans numaranızı kullanarak kayıt olan danışanlarınızı görebilir, kayıt isteklerini kabul veya reddedebilirsiniz. Kabul ettiğiniz danışanlarınız kontrol panelinizde görünür olacaktır. Bu ekranda danışanlarınızın üyeliklerinin aktiflik durumunu, abonelik bitiş tarihlerini, kullanıcı silme, abonelik süresini uzatma ve kişiye özel dosya yükleme opsiyonlarını bulabilirsiniz. Kişiye özel dosyaları eklemek için seçtiğiniz dosyayı sürükleyerek ilgili alana bıraktıktan sonra yükle tuşuna basmanız yeterli olacaktır. Benzer şekilde genel dosyaları yüklemek için panelinizin sol tarafından AI sekmesi altında yer alan GPT özelleştirme sayfasına girebilir, dosyalarınızı yükleyebilirsiniz. Buraya yüklemiş olduğunuz dosyaları yine AI sekmesi altında bulunan test sayfasından test edebilirsiniz. Ödeme sayfasında sunduğumuz planlardan size en uygun olanı seçebilir, çoklu alımlarla daha avantajlı ücretlendirmelerden faydalanabilirsiniz. Satın alımdan sonra danışanlarınız herhangi bir bekleme süresi olmadan asistanları kullanmaya başlayabilirler.